Yok öyle. Tatlım elimi çek. Göremiyorum ben o şekilde. Bunlar yine bensiz eğlenmişler.
Nuri Usta. Üf, bitti mi çekim ya? Ahmet.
Bitti mi çekim?
Yok bitmemiş. Ya bunlar biz siz niye bir şey yapamıyor ya? Ha? Bana bak, siz dün gece benden habersiz takıldınız mı beraber?
Yok, evdeydim. Anam tutulmuş yala.
Hayır yani benden habersiz takıldıysanız.
Yok be oğlum. Ben geldiğimde ikiniz de uyuyordunuz. Ben de siz bir şey yapmışsınızdır diye düşündüm ama yapmadınız mı?
Yok ya. Benim dün akşam işim yoktu. İşim de yoktu. Böyle uykusuz kalmışım demek ki ya, yorgunum.
Ben de evdeydim işte ya. Ha- halk oyunu oynadım. Tabii muhabbet dışı olacak biraz sadece ama halk oyunları öyle çayda çıra gibi olmuyormuş ya. Yani bazılarının kesinlikle yasaklanması gerekiyor. Yazık ulan, anamız babamız bacımız izliyor, ayıptır.
Vallahi kafam da uyuşmamış ama hiçbir şey anlamadım Ahmet.
Saf alkol kokuyor la bu adam. Dün gece kimin neydi acaba? Murat kalksana.
Bitti mi çekim? Midem nasıl ekşimiş ya. Keşkek mi yesek?
Keşke.
Fıtı fıtı fıtı.
Hakkı Hoca Ahmet'le Sadi gelsin dedi. Sahne otuz çekilecekmiş.
Sana.
Üf, İyi ki benim sahnem yok şu anda ya. Dün akşam bayağı içmişiz. Uf, kafam çok fena gerçekten. Şöyle geçebilir miyim ya? Çok fenayım çünkü. Ne eğlendik ama biliyor musun? Çok acayip. Aa, kafam güzel ya hala. Ondan böyle şaşırdım ne yapacağımı.
Tabii tabii. Bir berrak tüzün ataç, iki bu.
<laughs> Yapıyoruz öyle taşkınlıklar işte ya.
Kuymak da olur ya. Ha? Ahmet. Fıtı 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 fıtı. Rüyamda köyde taşlık yedim la rüyamda.
Soğuk değil mi?
Buz, buz.
Ece, Sadi ile sende sıra hadi. O toka benim mi kız?
Ha, masada gördüm.
Saygısız insan bir izin ister.
Allah Allah ya, senin tapulu mı?
Bana bak! Aynı kulisi paylaşıyoruz diye hepimiz starız anlamına gelmiyor bu. Birazcık saygı. Fazla bir şey değil. Cemcir ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasılsın bugün inşallah?
Sorma ya. Akşam içkiyi fazla kaçırmışız. Yorgun.
Ha. Kimleydin akşam?
Kimseyle değil, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tek başımaydım.
Hmm. Kardeşim benimle her şeyi paylaşabilirsin. Biliyorsun.
Tabii tabii. Ahmetciğim müsaadenle şu ezberimi bitireyim. Hadi kardeşim izin ver hadi.
Sen şimdi ısrarla bana anlatmıyorsun ne yaptığını ama ben dün gece senin ne yaptığını biliyorum.
Hadi ya.
Rüstem abim anlattı.
Ha Rüstem abi de biliyor yani. Bir bizim haberimiz yok.
La oğlum anlatılacak bir şey değil ya. Normal bir geceydi işte.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Bak sana kardeş tavsiyesi.
La oğlum yolda karşıma çıktı çağırdı. Hayır mı deseydim? Bir bildiğimiz var ki susuyoruz.
Bazen hayır demesini bileceksin Cemcir. Hayır demen gerekir.
Abartılacak bir şey yoktu kardeşim. O kadar uzun boylu değil. Zaten ben çok çabuk içtiğim için kafam güzel olmuş demek ki. Olayımız bir saatte bitti. Kaçtım gittim.
Yazıklar olsun sana. Olmasın kardeşim, olmasın. Bir de gururla anlatıyor ya.
Gururdan değil de işte. Allah'tan onun önünde alamadım ha. Otelde aradım sonra. Rüstem abi sana bu kısmından mı bahsetti?
Niye ağladın lan?
Ezildim kardeşim. Resmen ezildim nokta net. Bir ara bir üste çıkayım dedim. İşte o ara kündeye getirdi beni. Düşün bak ben sanırken o beni kündeye getirebiliyor. Sonra üstüme çıktı sağlı sollu tokatladı aga.
Ne diyorsun lan?
Ben de işte onları anlattım oğlum Rüstem abiye. Oğlum benim adımlarım büyük zannediyordum ben. En öndeyim zannediyordum. Meğerse nefesim kesilmiş ya. Geride kalmışım. Millet motor taktırmış maşallah takır takır gidiyor.
Kardeşim sen ne... Ayıp
Lan, lan ne ayıbı. Anlat dediğinde anlattım ya kardeşim.
Oğlum sen neden bahsediyorsun lan?
Allah'tan o da benimle geldi. <laughs> Yoksa kukuman kuşu gibi ayazda kalacaktım.
Lan sus! Allah belanı vermesin. Sus.
Ondan sonra işte ağladım kardeşim. Sinirden. Olay bu. Yalnız bu söylediğim her şey aramızda kalsın. Off the record yani. You know off the record?
Yeah, I know.
You know.
Yeah, I got it.
You got it.
Yeah.
Yeah.
Is it magical?
Murat'cığım, Sadi ile senin sahnen. Sahnemiz çok güzel olmuş. Hakkı hocam dedi ki bugüne kadar çektiğimiz en iyi sahneydi.
Şunu al kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen ne ayaksın ya? Hı? Ne ayaksın sen?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Kes! Sende star elektriği yok. İnsan sorar öğrenir.
Kenarımın starı.
Laf etme aynada görürsün. Tükürme.
Don't hate the player. Hate the game.
Kes kes! Kes kes!
Tamam mı? Bitti mi?
Bitti. Bu sefer kesin bitti. Arkadaşlar hepinizin ellerine sağlık. En iyi dost paydos. Vedat! Kasetleri, time kodları, reji notlarını toparla, kurguya gideceğiz. Bir güzel keseceğiz, biçeceğiz. Oldu mu? Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun Hakkı'cığım.
Hayırlı olsun.
Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.